David kaleye şut.
Şimdi Ahmet ikinci gole gidiyor Beşiktaş. Ahmet ve gol! Brekati vuruyor ve gol ve gol ve gol ve gol! İşte gol!
Beşiktaş'ın Avrupa Kupaları macerasında iki binli yıllara girişi yine Şampiyonlar Ligi ön elemesinde verilen sınavlarla başladı. İkinci ön eleme turunda Bulgar ekibi Levski Sofya'yı bir sıfır ve bir birlik skorla geçen Kartal, Şampiyonlar Ligi kapısının açılacağı turda ise Rus ekibi Lokomotiv Moskova'yı içeride ve dışarıda aldığı üçer gollü galibiyetlerle saf dışı bırakırken Nihat, Nouma, Tayfur golleriyle dikkat çekiyordu.
Pası güzel. Nihat hareketli. Nihat gol pozisyonu. Nihat ve gol! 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 Nihat atıyor. Ortada Nouma. Müş pası Nouma ve gol! Gol! Pascal Nouma! Mehmet topu aldı sol kanatta. Ortada Karhan var. Karhan geliyor. Kafa ve gol! Karhan! Gol! Gol! Karhan! Karhan mükemmel bir gol. üç sıfır oldu.
Sen Münch. Münch ceza alanına doğru kafa vuruşunu yapamıyoruz ama hadi ama gol! Gol gol! bir sıfır! Diyorlardı. Bu sefer aldık topu. Bu sefer aldık. Süratli çıkıyorum. Nihat. Nihat. Nihat hareketli. Sağında Ahmet Dursun. Nihat ceza alanında. Nihat gol pozisyonu. Gol Nihat! Gol Nihat ve artık Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde diyebiliriz. Tekrar Münch. Münch ceza alanı içinde büyük tehlike yaratıyor ve gol geliyor Tayfur! Gol geliyor Tayfur!
Mükemmel.
Dakika seksen yedi. Tayfur'un golü ve durum üç bir oluyor.